Tam karşımdaydı. Sonra görünmez oldu. Tekrar göründü. Yapma dedim. Sonra tamamen kayboldu.
Tamam canım, tamam.
Düşüyordum. Yakaladı beni. Beni o kurtardı. Kontrol edemiyorum dedi. Canım çok yanıyor. Çok acıtıyor Aylin dedi.
Nihat demişti. Güçlerini kullandıkça kontrolden çıkacağını söylemişti.
Ne?
Mehmet, tamam. Biz bunu sonra konuşuruz.
Doğru mu söylüyordu yani? İnanmadım. Ona yine inanmadım.
Mehmet, sen git, biz Aylin'le geliyoruz.
Ne oluyor Sevgi abla? Tilki neden tamamen kayboldu?
Aylin bilmiyorum. Gerçekten bilmiyorum. Hadi bir önce eve gidelim. Bir aklımızı toplayıp konuşalım. Ha güzelim?
Hayır. Ben tilkiyi bırakamam ben. Onu yalnız bırakamam burada.
Canım, bak böyle davranmanın kimseye bir faydası yok. Önce bir eve gidelim, Nihat Bey'le bir konuşalım. O mutlaka bir şeyler biliyordur. Tilki de zaten eve gelecektir. Ha? Hadi canım.
Tilki! Biz eve gidiyoruz. Duyuyor musun beni? Seni evde bekleyeceğiz.
Aylin'cim. Hadi canım.
Ne yaptınız, bulabildiniz mi?
Yok lan, yer yarılmış dibine girmişler.
Ne yapacağız peki? Babama haber versem mi?
Yok artık kızım ya. Yemin ediyorum anne babasından daha çok endişelendin ha.
Çocuklar. Çocuklar.
Heh.
Tamam.
Mehmet abi. Kıvançları buldunuz mu?
Bulduk bulduk, tamam.
İyiler mi?
İyiler canım, iyiler.
Oh çok şükür.
Gözün aydın.
Hadi gidip bakalım o zaman.
Yok kızım, biz kendi aramızda bir konuşalım. Siz sonra görüşürsünüz. Hadi bakalım.
Ama...
Çağla'cığım, anlaşılan ailevi bir mevzu. Onları daha fazla rahatsız etmeyelim.
Sağ ol delikanlı. Hadi bakalım, hadi.
Buyurun, evlere servis.
Hadi.
Ne oldu acaba? Niye birden ortadan kayboldular dersiniz?
Bilemeyeceğim ama Mehmet abi yalan söylüyordu bence. Kıvançları bulamadılar.
Nasıl yani?
Siz de fark etmediniz mi? Böyle bir göz kaçırmalar, laf çevirmeler. Hem madem buldular, niye kimse ortaya çıkmadı? Neden bizi böyle apar topar yolladılar?
Bulduk dedi işte. Niye yalan söylesin ki?
Oğlum seni yine ortada bırakıp gitmiş. Kusura bakma Çağla'cığım diyememiştir belki de ha?
Ne diyorsun sen ya?
Şş, tamam, kavga etmeyin.
Hı. Ne bakıyorsun? Yalan mı? Akıllanman için daha kaç kez yüzüstü bırakılman gerekiyor Çağla?
Buyursunlar.
Ben bunu akıllı bir şey sanıyordum ya. Bu baya baya bildiğin aptal.
Sen ne yapıyorsun Levent?
Abi sus deme bana. Gözünü seveyim sus deme bana. Sus sus burama kadar geldi. Hayır ben de insanım. Kendimi tutayım diyorum, dayanamıyorum. Bu kadar körlük olmaz ki.
Levent'cim sen bilirsin. Ama zayıflık gösteriyorsun. Aşkta da zayıflık gösteren her zaman kaybeder.
Dur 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 dur. Aa! Nereye be?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.